Erkan'a bir şey geldi lan.
Ne geldi? Oğlum gece sen herhalde kıçın açıkta kalıyor. Bir şeyler hissediyorsun.
Yok lan. O şeylerden var ya. Sağ ol, Allah razı olsun. Kesene bereket. Bakın kaç bir jeton kaldı bir saniye.
Nelerden?
otuz iki, otuz iki buçuk, ee, on yedi bin beş yüz.
otuz üç,
on yedi bin beş yüz.
on yedi bin beş yüz.
Heh.
Tamam la, atla ubanını, sana yirmi beş lira para yollayacağım. on yedi buçuk artı iki buçuk eder yirmi.
<laughs> Allah.
iki lira da benden yirmi iki lira.
La para değil, para değil. Jeton, jeton. Allah Allah. Bu niye sen?
Jeton ne oğlum ya? Dünden beri jeton boku yiyor.
La geri zekalı mı lan? Bak konuşma ya. Mal boku gece gece bağırtma beni ya. Geri zekalı ya.
Ne ki o la?
Mal boku be. Ben sana açıklayacağım sonra ya. Bizi verem etme burada ya. Sağ ol Hayat Türkiye. Kesene bereket.
Oğlum son, sonra niye açıklıyorsun ya?
Hoş geldin. La geri zekalı anlamıyor, anlamıyorsun.
Şimdi söyle, merakta kalırım.
Çünkü benim var ya, benim bunu yapmam için benim uykusuz geri zekalı olmam lazım. Çünkü sen maldan anlıyorsun, anlıyorsun.
Sen çünkü geri zekalısın, anlamaman normal her şeyi.
Ya müstahim, ya Rabbi sana geliyorum Allah'ım. Bunu benimle, ya biz seninle var ya, üç sene de tanışıyoruz, bana zindan etti buraları ya. Bir dakika.
Ya çünkü senin beynin yok.
Sağ ol, Allah razı olsun. Finans, bu bankacı herhalde. A F nokta com. Hayat Türkiye dün de tanıştık. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bak adam adam zırzop gönderiyor, araba gönderiyor.
Meş,
E dedim.
Meşbit, adak, adaklık koyun, adaklık koyun kaç lira la?
Ne var? Ne yapacağım?
Alacağım.
Kanko, sana ne zaman para lafı yaptık kanko? Sağ ol finans, Hayat Türkiye. Sağ olun.
Bir tane, bir tane adaklık koyun, adaklık koyun gönder otobüse ver de ben buradan alayım la.
Kanko ben get, kendi elimle getirsem olmaz mı lan?
Yok yok sen gelme. Allah muhafaza, bir koyun getirin, benden beş koyun götürün sen. Ne bok yiyeceğin belli olmaz.
Dur lan bir şey geldi dur. Bir dakika dur, ne güzel bir şeymiş lan.
Cehennemin dibi geldi, ne geldi la?
Cihaz sinkti he dram geldi. Sağ ol, kesene bereket.
Nereden geldi la?
TikTok'tan vallahi üstünde yazıyor ya. Aa bak. Kaferhat da geldi. Sağ ol, Allah razı olsun Kaferhat. Adam zırzop gönderiyor.
TikTok ne la?
Zırzop zırzop.
Oğlum ben senin konuştuklarını anlamıyorum. Türkiye Türkçesi konuşuyor.
Sen.
Aa burada Toros var la. Resmi şu Toros'un rengini değiştir de bana ver biraz gezeyim.
Lan vallahi adam bak neler atıyor lan. Buna ne lan? Lana'nın tokaları. Sağ olun. Kesenize bereket.
Gel la beyinsiz gel gel. Burada araba var gel.
Dursana lan, dur bir la. Mal boku bir durun ya.
Şunun bir rengini değiştir la. Değiştir la.
Bunlar renk yok, renk yok. Vallahi renk yok. Benim değil zaten bu la, bu gerizekalı.
Bana ver o zaman.
Al sen sür al. Ulan bu ne ayna geldi bir daha.
Dur. Bak dur. Nereye gidecek? Gel la gel la gel la.
Finans A F R C.
Yeğenim gel gel gel.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kıyamettir bugün. Bak şimdi bunları nasıl götürüp geberteceğim orada. Bak şimdi bunları götürüp geberttireceğim orada.
Sakın ha, sakın sana kurbağa taklidi yaptıracağım. Alfonso, Alfons, kesene bereket sağ ol.
Sen sen git de Ferit'in ölmüş nenesine kurbağa taklidi yaptır. Allah'ın delisi.
Akşam ben Ferik'in neresine gittim. Kırmızı donları giymişti, beğenmedim. Moralim bozuldu. <laughs> Sağ ol Hayat Türkiye, valla bir tanesini sağ olun, Allah razı olsun. Ulan burada durma. Oğlum adam var, adam var, durma burada durma. Ya Allah belanı versin senin ya. La oğlum ok ok var elimde, ok ok. Ya abi lanet olsun ya.
<laughs>
Marked a location.
Ya Azrail, Azrail geldi kapına dayandı senin Azrail.
Benzin.
Oğlum, hele oğlum ben sana o
Yandım anam.
Benzin kullandım.
kurbağa taklidini yaptıracağım. Sen merak etme. <laughs> Ben sana yaptıracağım, yallah.
Baba Meşmit, Meşmit, Meşmit bak bir şey yapacağım bak. Bak şimdi bak durun. iki dakika durun. Bak bak. Bak en sevdiğim hareket bak. Bak şimdi dur.
Sağ ol Alfons, teşekkür ederim.
Dur dur dur.
Ne yapacağım? Geri zekalı, arabaya zarar veriyorsun, mal beyni.
Ya! Çok güzel oluyor böyle uçunca ile hoşuma gidiyor ki valla.
Aa, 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 zırzo zırzo.
Allah!
Lan zırzo batıyorlar, bas orayı bas.
Nerede la nerede la?
Watch out. Okay.
Nerede la?
Ya şundan arabayı alın la, Allah için ya. Ya bu geri zekalı araba meraba vermeyin ya.
Kimse benden alamaz. Ben, bana zimmetli mi? Allah muhafaza. Hepinizi ırmağa uçururum.
Aa.
Hepinizi ırmağa uçururum.
Arkada araba var, çevirin.
Durma durma durma, bas bas bas, üstüne bas üstüne bas. Ulan oğlum durma lan.
Benzin bitti lan.
Adamın üstüne bas deyince sen ne anlıyorsun geri zekalı?
Adamı göremedim ki üstüne basayım.
Lan ben öleceğim la.
Meşmit, Meşmit can bas lan. Beyinsiz.
Lo help help. La bana gel ya, bana gel ya. Allah aşkına bana gel ya. Ya hadi la.
Elleme la, tutma la şunu la.
Hadi Allah için la bana gel ya.
La tutma la.
Lan kaldır.
La tutma la, tutma la.
<laughs> Allah belanı vermesin, kaldır beni la.
La Allah bela. Aa, yandım la.
Geri zekalı.
Yandım, yandım ya.
Geri zekalı.
Ha.
Ben seni birazdan teslim edeceğim, teslim edeceğim adamlara.
Lan kurt.
Sağ ol hayat Türkiye, kesene bereket. İnşallah seni var ya bağırsaklarından kokuyu yaparlar. Benim bir yolunu bulup buradan kaçmam lazım. Ya bu ağaca geçtik. Şu ağaca atsam kendimi. Tren geldi lan. Bir dakika dur. Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi bu ağaca geldik. Bu ağaçtan şu ağaca gitsek. Öldürün öldürün aferin ha. Hola hola siz savaşçısınız ha. Hola helal olsun size ha. Yemin ederim siz bu işi yapıyorsunuz ha.
Hepsini öldürüyorum Meşmit. Hepsini öldürüyorum.
Öldür kanko öldür.
Hepsini.
<laughs> Vallahi ben kaçtım.
Vurdum vurdum hepsini vurdum.
Vallahi ben kaçtım, inşallah sizi orada düdüklerler.
Hepsini vurdum hepsini.
<laughs> İnşallah sizi düdüklerler vallahi. Sağ ol, Allah razı olsun.
He he.
Finansçı.
He he. He he. Düdüklerler he he. He. Beni bu el kimse öldüremez lan.
La adam nerede la Abidin? Mal bok Abidin. Hele bir adamı göstersene.
Daha daha karşıda. Karşıda karşıda adam karşıda karşıda. Ha burada bak. Ha burada ha burada.
Enemies ahead.
Ha burada adam.
Help!
Ha burada adam.
La adam gelmiş ya la.
<laughs>
Kör olası talih.
Meşmit bak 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 adamları nasıl öldürüyorum bak bak bak. Hepsini tek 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 vuruyorum bak bak bak. Bak.
Oğlum adam şeyde mi, kevirde mi, kayada mı, nerede lan?
He he orada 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 ha şurada işaret atıyorum bak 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 şimdi bak.
Awesome.
Bak. Makçılık keşin yapıyorum orada adamlar.
<laughs> Basın lan. Vallahi bir hak şakla indirdim ha. Dangıl yani bir hak şak vurdum ha.
Basın basın. Hepsini öldürün hepsini öldürün.
Gel bin gel bin kaçalım buraları.
Marked a location.
Abidin sen neredesin lan?
Buradayım buradayım savaşıyorum adamlar karşıda bak. Adamlar hemen karşıda karşıda.
Gel beni karşıdan al. Kanala girelim al beni.
Geri zekalı.
<laughs> Salak orada kaldı.
La gel beni al beni.
<laughs>
Dangıl dangıl dangıl. Dangıl yerim dangıl.
Dan, dan.
Ya Allah belanı versin senin bu çocuğun ya.
Dangıl gel aslanım gel. <laughs>
La bu ne lan?
Dangıl. Dangıl gel la gel, beni alana götür de gel la.
Valla sağ ol, Allah razı olsun. Araba gidiyor araba.
İnşallah motor.
Araba gidiyor lan. La oğlum adam gitti lan, motosikleti getir ya. Bu çocuk geri zekalı ya. Ya vallahi Allah benim belamı versin ya. Sana tanıştığım güne Allah benim belamı versin ya.
Bela okuma lan mübarek gün.
La kes lan mal boku.
Perşembe gecesi.
Adam elinde sıksana oğlum.
Ne bela?
Adama sık adama.
Niye sıkayım? İte taş atıp niye üstüme sıçradayım ki?
Geri zekalısın çünkü. Vallahi sen ömründe gördüğüm ne geri zekalı adam sensin yani ya.
La beni alın sana la!
Bok alırım.
İnşallah orada sizi vururlar da çırpının tavuk gibi beni kurtar diye. Elimi ayağımı vurmayacağım.
La oğlum ne oluyor lan? Biz burada nasıl? Beni vurmazlar oğlum. Benim adım Pistoncu Cemşit. Hello guys.
He, geri zekalı.
Sensin o mal boku.
İnşallah, inşallah bayılın ha şimdi de. İnşallah.
Abidin. İnşallah sabah kalktığında kıçında böyle fındık kadar bir çıban çıkarır.
La, be, la beni alın la.
Beni ararsın. İnşallah.
Niye?
Valla inşallah bana muhtaç olursun. Meşmit gel benim çıbanımı patlat dersin. İnşallah.
Ben küstüm sana, tamam konuşmuyorum daha Meşmut. Darıldım.
Dalal sen dalal lan.
Vallahi dal.
Sabahtan beri ağzımıza sıçtı.
Vallahi dalıl. Darıldım vallahi sana. Kırıldım.
Ah ah Abidin ah. Gel oradan gel. Bin bin gel bin gel. Aleyküm selam muhterem cemaat. Basma oğlum basma lan.
Ali. Aleyküm selam muhterem cemaat. Muhterem cemaat aleyküm selam. La bu kayayı kim koydu la buraya? Ana araba ters döndü.
Vallahi sıralama sıralama on üçe geldim lan. Vallahi billahi. Yeğenim. Yeğenim dur dur dur. Lan dur dur. Beni alacaklar beni beni. Oğlum beni sıkıyorlar beni. Lan dursana lan geri zekalı çocuk la. Oklan alacağım lan bir dakika.
La oğlum okla alacaktım. Geri zekalı çocuk ya. Ya beni çıldırtma oğlum ya.
Awesome.
Ya Allah benim belamı versin, seninle tanıştım. Ya git yanımdan ya. Ya yemin ederim burlattın beni. Çor çorba ettin kafamı ya. La oğlum adamı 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 burada kurbağa taklidi yaptıracağız, dur ya. Git lan, git yanımdan, git lan. Git git yürü. Sağ ol finansçı. Kesene bereket. O arabayla giden geri zekalı Abidin mi?
Ana denize girdim la.
Geri zekalı.
Watch out.
Aha. Daha hiçbir şeyim yok lan.
Watch out.
Dur başın yok başın. Abidin öylesin ya. Dur oğlum dur, Abidin öylesin ya.
Watch out.
Geri zekalı. Vallahi geldi. <laughs> Vallahi adam geldi Abidin sana. Ananı arvadını beş kişiler.
Lan.
Kaç oğlum kaç lan. O adam o beş kişiler. Kalabalık kalabalık leşlerini çalıyorlar.
Help. Safe here. Save me. Help.
Abo karı doksan sekizden aldı beni la.
Ee,
La vallahi karı e, dangıl dangıl.
Awesome.
Dangıl. Ee, kızı.
It's safe here. Save me.
Abidin. La Abidin gel la.
ne var?
Lan gelsene la.
Ha, gelemem.
Hadi la.
Gelemem.
Hadi la. Hadi la Allah aşkına la.
Gelemem.
Lan hadi la.
Gelemem, kaçıyorum. <laughs>
Kaçtın mı la? Tüh.
Allah.
Öldü mü lan geri zekalı? <laughs> Mal bu abi.
Beni kim öldürdü la?
Tam bir geri zekalısın. <laughs> Vallahi tam bir geri zekalısın.
La ne güzel penguendi fene. La niye beni öldürdüler la?
Çünkü geri zekalıca hareket ettiği için, beyninde iki gram beyin olduğu için kafanın içinde, o yüzden. Geri zekalılık böyle bir şey sayın seyirciler. Yani siz siz olun böyle, yani böyle olmayın lütfen. Abidin. Abidin Bey.